Hı.
Abi şöyle en zorunu çekeyim mi? En aşağıdan. Oba süper. En alttan çektim. Lavuk şimdi taklaya gelecek bak. Hadi bakalım. Bir düşür de hadi. <laughs> Abi şöyle en zor.
Bu adamın adı Li Cheng ve kendisi dünya üzerindeki en güçlü parmaklara sahip. Yani en güçlü iki parmağı. Kendisi pimpon toplarını ve bira kutularını çok rahat bir şekilde kırabiliyor. Ve demir toplarla dolu kaseye defalarca vurarak antrenman yapıyor. Sadece aşırı çalışmaktan parmaklarının ne hale geldiğine bakın. Bu adamın adı Li
Seni kapatmışsın. Hareket eden
Ee,
açıldı. Öldürme. Envanteri düzenliyor. Dur dur. Sana bir şey göstereceğim. Dans. Vallahi dur. Gel be. Eline kazma al.
evet.
Kazma al, inanmıyorum. Hareket eden gay.
Hareket etti.
Hayır. Hayır. Hareket ettin. Öleceksin. Ne? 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 Saat kaç?
Dokuz buçuk.
Hani Mustafa sesini. Keşke küfür edip çıksaydım ya. Abisi var. Online, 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 online. You from Italia. Keep Maradona.
Ölmekten sıkılmıyor musun artık?
Mamut verse sadece mamut. Var mısın?
Tamam.
Aşağı ineceksin ama öyle. Başladı demedik.
Sen de sıkmaya başladın.
Nerede sıkmaya başladım ben? Sana sıkmadım ki, havaya sıktım. Ya Deniz bir kere sözünde dur ya.
Ne? Mamut versus dedin.
Pompalıyla aldım sonunda.
Aynen.
Hayır. Aa. Aa. Yakına geliyorum bilerek.
Mamut versus ve Mamut'la alıyorum işte. Senden daha iyi Mamut oynuyorum. Seni sadece Mamut'la bile alırım ki öyle.
Al lan.
Dur önce.
Sniper'a geçersen, ay pompalıya geçersen cezam var. Bana bir şey alacaksın.
Pompalım yok ki zaten.
Shut the fuck are you doing man?
Aldım.
Na- Nasıl alıyorsun lan sen öyle?
Oğlum ben Mamut main'im.
Oha ya. Oha sen de aimbot var. Ya ben sana aim assist açtırdım ya, değil mi?
Hayır. Hayır.
Yürü. Allah Allah, yalan söyle.
Canım bir, canım bir, canım bir.
Benim iki. <laughs>
Canım tam bir benim.
Benim tam iki. Bismillah. Mouse doldurayım. Ben neden elime sniper aldım?
Ya sen hilesin ya. Vallahi hilesin ya.
Hayır, hayır, hayır.
Raporlayacağım seni ya. Vallahi raporlayacağım.
Hayır.
Ya hilesin ya. Ne kullanıyorsun? Bak doğru düzgün söyle. Kimse söylemeyecek sana.
Bak. Ya yemin ederim bir şey kullanmıyorum.
Ya Deniz ya.
İzle. Olmadı. Olmadı. Bu sefer olmadı. Dur. Ben ben Mamut Main modumu açıyorum. Havada tutar mı? Ay!
Ya Deniz çok iyisin ya.
<laughs> Ben Mamut Main'im oğlum.
Of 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 of.
Boşuna demiyorum ben Mamut Main'im diye. Bak, elimde Mamut'tan başka silah da yok. Bak Shockwave de yok. Vantuz da yok. Envanterimde sadece Mamut var. Çıkar kafayı.
Ha yapı yapıyorsun ama ya. Yapı yapıyorsun kafam karışıyor. Yapı yapmadan gelirsen al- alma ihtimalim belki.
Yapı yapmadan Mamut. Yapı yapmadan.
Ama sadece mamut kullanacağım bak.
Tamam yapı yapmadan. Gel. Yapı yapmadan hiçbir şeyin arkasına sığmadım. Hayır daha dur. Uzaklaşacağız daha dur.
Hadi uzaklaş.
Tamam başla. Oo. Sen aim assist'i açtın mı açmadın mı? Bak doğru söyle.
Açmadım, açmadım. Vallahi açmadım.
Bak ciddi söylüyorum.
Harbi açmadım.
Yapı yapmadan gel. Yapı yapmadan alırım dedim ben.
Ee, ben saldım onu.
Ya.
Evet, yüz elli dokuz hasara saldım oğlum.
Tamam hadi gel lan tamam. Başla. Ya şansa falan burada şimdi diyecek de hani ne oldu diyecek şimdi.
Evet.
<laughs>
Hani ne oldu? <laughs> Hani ne oldu?
Ya Allah.
Oğlum var ya, o kadar temiz seksen üç yüz elli sekiz vurdum ki var ya.
Yapı yapmadan gel hadi hadi ağlama ağlama.
Tamam hadi yapı yapmıyorum.
Hı. Ne? Hadi hadi yapı yapmadan gel ya. Yapı yapmadan gel. Kolay iyisin.
Uf.
Hala ben daha çok aldım.
Bana headshot yedim mi yeri? Heceler geçerim alayı bilmem. Dur bir dur. Heh, tamam bak. Ya bir şey bastın sen.
Ne bastım?
Yapı da yaptın. Yapı da yaptın.
Yapı yaptım da kaçınmak için yapı yapmadım.
Bana ne? Bana ne? Aç kapı yaptın.
Öyle.
Hayır hiç yapmayacağım, bu sayılmıyor.
Ya <laughs> tamam sen.
Sayılmıyor. Yapı yapıyorum mesela hala şu anda.
Sen gelene kadar yapı yapıyorum.
Yok, yapamazsın.
<laughs> Ya
Ha, ben başla dedim mi mesela?
de hadi bir tane vur sen bana.
Vurayım mı? Bir tane.
Vur. Bir tane vur. Bak kafadan yok ama.
<laughs> Oh my god. <laughs>
Kafadan yok ama iyi ki dedim kafadan yok ama.
O adam vurmadım ki. Boynundan vurdum.
Ay. Boynundan. Gelsene sen aşağı gelsen.
Ya sen gelene kadar yapı yapıyorum abi ya. Ne var bunda? Mamut oynayışıma laf ettirmem. Ya yakınlaşıyor.
E tabii. Tabii efendim.
Oo. Senden daha iyi oynuyor. Yapı yaparak ben yapı yaparak ben de yapı yaparak ben de oynuyorum.
Öyle mi? Öyle mi? Öyle mi? Ya gel şuraya aşağı.
Mamut bir sanattır.
İn lan aşağı.
Mamut bir sanattır abi vallahi.
doksan dokuz.
Bir sanattır.
yüz yetmiş üç nak.
Gel lan tamam ha, yapı yaptın orada yer verdik sen.
Hayır.
Allah.
Seni öldürdükten sonra yapı yaptım.
Ya, yapı yap.
Seni öldürdükten sonra.
Ha. Hayır saniyesinde yap, yapı yaptın o yüzden saymıyorum ben.
Hayır. Aynen. Çünkü niye saymıyorsun?
Nerede ben aşağı
Çünkü çünkü doksan dokuz yüz yetmiş üç yedin.
E, hile. Ha hile yapıyor ya.
Ne hile yapıyorum?
Yakına gelme, yakına yakına gelmeden gel gel. Yani yakına geliyor şey yapıyorsun.
Tamam.
Hep buradan buradan hareket eden.
Tamam.
Hmm. Oo. Ya ama yapı yapıyor ya.
Yapı yapmak yok dedin. Yapının arkasına siper almak yok demedin.
Arkasını tamam arkasına saklandın. Ama öyle bir şey yok. Yapıyla ilgili başında yapı olan şey yok.
Tamam. Öyle de o zaman başta.
Allah Allah, adam öldürüyor şey yapıyor sonra. Yani yakından gelence ya. Ha, uzağa gidiyorum.
<laughs> Sonra git.
Hadi bak buradan. Şunu kı- şunları kırayım bir. Tamam. Heh. Başla demeden. Ya Deniz ya. Bir şey kullanıyorsun sen ya. Vallahi.
Hayır.
Ya yalan söyleme.
Yemin ederim. Niye yalan söyleyeyim oğlum?
Söylüyorum.
Klavye mouse kullanıyorum evet.
En büyük hile işte.
Hile değil.
Hile yapıyorsun ya. Bir şey var sende bak sen anormalsin.
Bak. Bak. Aim assist gibi bir şey Allah çarpsın kullanmıyorum bak. Aim'imi destekleyecek bir şey kullanmıyorum. Yani senin de aim aldığın gibi ben de aim alıyorum. Senin de aynı benim aim alma şeyim.
Yo değil.
Aynı. Ya sadece klavye mouse, klavye mouse sadece hızlı çevirmene yardımcı oluyor.
Yok klavye mouse'dan oynuyorum.
Hızlı çevirince de daha zor aim alıyorsun. Daha zor tutturuyorsun.
Yok.
Evet.
Alakası yok.
Ben size PlayStation kolundan mesela büyük ihtimalle daha rahat alırım Mamut'la.
Al ge geç al geç al geç al.
Dur deneyeyim.
Ha, inanmıyorum ama ya. Yine klavye mouse'tan oynayacaksın gibi geliyor.
Hayır. Bak doksan dokuz direkt. doksan dokuz direkt. Bak iki kere üst üste doksan dokuz tutturdum.
Ben de.
İşte PlayStation kolu yavaş olduğu için daha rahat. Auto aim gibi.
Aa, aa.
Klavye mouse'dan tutturması biraz daha zor. Ama ben alıştım zaten. Ben bir şey kullanmıyorum.
Koy.
Bak tepeden yapıyor. Mamut'u senden daha iyi oynadım kesin bence.
Ben de kötü inanmıyorum ya. <laughs> Oo, ne kadar geçirmeliyim bilmem.
Mamut V S'de sıkılmadın mı artık?
Hayır. Bir kere daha öldürüp bitireceğim.
Bir kere daha öldürüp bir de öldüreceğim.
Evet. Ya, a- ya sen de bir şey var ya. Bak vallahi var ya.
Yok. Harbiden yok.
Ya inanmıyorum ben sana.
Allah çarpsın dedim.
Ha, ı-ı.
Yani seninle aynı aim alıyorum. Aim'imi fazla destekleyecek bir şey kullanmıyorum.
Sen nişan almadan mı oynuyorsun bunu? Konusu?
Sen eğim şey ola- alarak mı oynuyorsun? Dürbünlü mü oynuyorsun?
Bazen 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 sağ tık yaparak, bazen direkt eğim almadan.
Mamut'u dürbün.
Yakından eğim almadan oynuyorum. Ben Mamut eğimimi bayağı geliştirdim senin sayende.
Ya nasıl ya? Oğlum daha mermi değiştirmeden sıkıyor.
S- Mamut V S'den sıkılmadım mı? Normal V S'ye geçmedim hala.
Hadi geçelim. Yapısız.
Yapı Oğlum yapısız zevkli olmaz ki. Ya da ben hala mamut kullanmaya devam edeceğim. Sen istediğini al ya.
Ya of, öyle de çok sıkıyor ya.
Sen istediğini al, ben mamut kullanacağım. Mamut kullanmak istedim.
Hadi lan ben de mamut oynayayım. Ben de mamutumu geliştireceğim öyle. Hata yapa yapa öğreneceğim. Ders çıkarmadan hiçbir şey yapamam. Bir de şu deseni değiştireceğim ya. Silah desenimi. Çok kötü. Burada değiştirme yerleri var. Ha, kostüm değil. Kaplamalar. Sen hangi kaplamayı kullanıyorsun?
Altın olan kaplamayı.
Her şey.
Tatilci Midas'ın kaplamasını.
Hı hı.
Ama mesela şöyle açıp yok. Şöyle açıp hop.
Hı.
Oğlum.
Ne oldu? Kim daha iyi oynuyor be?
Ciddileşiyorum. Ciddileşiyorum o zaman sana.
<laughs> Ne oldu, kim daha iyi oynuyor? Yeah, ağlama, ağlama. Şaka yapıyorum. Tabii ki de ben daha iyi oynuyorum. Ben en iyisi değilim. Ben en iyisinin en iyisinin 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 iyisi. Ben bu şehrin M V P'siyim. Hadi. Ya of!
Ay! Oğlum bu taktiği denemiştim bak sen yok gel. Ay o kadar işe yarıyor ki ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım.
Ya basit eğim, basit şeyle ben de oynarım ya valla. Ama ne
E, oyna o zaman, sana oynama diyen yok ki.
erkekliğe sığmaz. Bilmiyorum ben, ben de bu tabancayla main olacağım lan.
Oğlum, ben sana istediğin silah kullan diyorum.
Susturuculu tabanca.
Sen mamut kullanıyorsun inatla.
Ben, hayır ben susturucu tabancayla ma- main olmak istiyorum.
<laughs> Susturuculu tabancayla.
Bununla. Dur kaç vuruyor lan? Fazla vurmuyor. Adı Gölge İzleyen. Çok yaratıcı bir adı var. Ya sen
Ne? İşte ben de.
hilesin.
<laughs> Aynen. Oğlum PlayStation'da nasıl hile açabilirim?
Sen bir klavye mouse oynayan. Hı hı.
E, klavye mouse oynamak hile mi?
Evet.
Yo. Mami hileci mi o zaman?
Adamlar sana fle- Evet. Ona da diyorum. Mami insan değil, insan gibi
Aslında gelse onunla versus atayım ya. En azından o daha zor olur.
diyorsun.
Sen sıktın artık yeter. Hep öldürüyorum.
Öyle. Diyorsun yani. Ha?
Seni hep öldürüyorum. Bıktım seni öldürmekten ama sen ölmekten bıkmadın.
<clears throat>
Mami niye oyuna girmiyor ki uzun süredir?
Hiç bilmem.
Ah olmadı. Havada vursaydım çok güzel olurdu.
Gel. Lan bu tekli mi?
O taktik çok güzel. O taktik çok güzel.